Merhaba, Sebile'nin mutfağından bugün keşkek günümüz. Ee, bir soğan, bir paket tavuk eti ve bir su bardağı zeytinyağı tencereye koyuyoruz. Akşamdan ısladığımız keşke, buğdayları üstüne döküyoruz. Ocağın altını yakıyoruz ve kısık ateşte iki saat üç saate kadar karıştırarak pişireceğiz. Aşama aşama ben size göstereceğim. Keşkeğimizi böyle karıştırıyoruz devamlı. Dibini tutmasın. Keşkeğimiz özleşmeye başladı. Kesinlikle blender kullanmıyoruz. Yoksa lezzeti olmaz. Evet, şu an e, tavuk etlerimiz erimeye başladı artık. Yavaştan keşkeğimiz olmaya başlıyor. Şöyle bir kırk beş dakika daha karıştırırsak keşkeğimiz hazırdır. Evet, keşkeğimiz artık oldu. Bakınız, sakız gibi oldu. Son hali bu. Biraz sonra da tabak tabağa koyarken görüşelim. Özleşmiş hali, sakız gibi oldu.